Bölüm yüz altmış dokuz Yeni Gök Mavisi Gezegen İnsan Irkı Binası. Sıralama maçı biraz kolay. Zhou Zhou pişmanlıkla düşündü. Ancak bu normaldi. Eğer o bile, ırkın en üst düzey lordu olarak, etkinliğin temel amacına ulaşmanın çok zor olduğunu düşünseydi, Gök Mavisi gezegeninin diğer insan lordlarının bu sayısız ırkın savaş alanı etkinliğine katılmaları temelde toplu intihar etmekle eşdeğer olurdu. Bu sadece ilk resmi lord etkinliğiydi. Yüce İrade tüm ırkların efendisini seçmek için ne kadar çok istese de, zorluğu artırmak o kadar da çılgınca olmazdı. Hala rahatlayamıyorum. Hedefim ırkımın en güçlü lordu. Bu hedefe ulaşmaktan hala çok uzağım. Zhou Zhou sakinleşti ve düşündü. Daha sonra az önce elde ettiği temel hedef ödülünü açtı. İlki Yeşil Bronz Kademe ünvanıydı. Ünvan adı, Yeşil Bronz Kademe Lord. Başlık kalitesi, Yeşil Bronz Kademe geliştirilebilir. Başlık etkisi bir, Kızıl Sis'in düşman güçlerine karşı savaşırken, siz ve tebaanız ek yüzde beş güç artışı elde edeceksiniz. Başlık etkisi iki, ırk içinde dünya kanalında konuştuğunuzda, Lord Savaş Alanı unvanınızın arkasına eklenecektir. Bunu kapatmak veya etkinleştirmek için inisiyatif alabilirsiniz. Başlık açıklaması, sayısız ırkın savaş alanı etkinliği için sınırlı bir ünvan. Yüce İradenin Lord'un gücünü tanımasını temsil eder. Rütbe arttıkça veya azaldıkça, bu başlık da yükseltilecek veya düşürülecektir. Zhou Zhou hafifçe başını salladı. Bu ünvan etkisi oldukça pratikti. Güçteki yüzde beşlik artış çok yüksek olmayabilir. Ancak yeşil bronz kademe bir unvanın böyle bir geliştirme etkisine ve menzile sahip olması zaten oldukça iyiydi. Sonra Lord'un hazine sandığına, yeşil bronz kademe, baktı. Bir metre uzunluğunda, genişliğinde ve yüksekliğinde bronz hazine sandığıydı. Bir metin bildirimi belirdi. Lord seviye hazine sandığı, yeşil bronze seviye sayısız ırkın savaş alanı etkinliğinde, özel ödül yalnızca Lord sıralama yarışmasını tamamladıktan sonra verilecektir. Zhou Zhou açtı. İçerisinde üç adet yeşil bronz kademe bölge yeniden doğuş jetonu ve bir adet yeşil bronz kademe kıyafet olduğunu fark etti. Yeşil bronz seviye bölge yeniden doğuş jetonu, siyah demir seviye bölge yeniden doğuş jetonu ile aynı işlevi görüyordu. Sadece yeşil bronz kademe Lord sıralama yarışmasında etkili oldu. Yeşil bronz renkli bu kıyafet biraz sade olmasına rağmen asil bir hava yayıyordu. Kombin üst, pantolon, eldiven, ayakkabı ve gömlekten oluşuyor. Çıkarıp baktı. Bir metin bildirimi belirdi. Moda kıyafeti adı, savaş alanı acemisi, etkinlik sınırlı moda. Moda sınıfı, yeşil bronz seviye geliştirilebilir. Moda özelliği bir, giyen kişinin yeşil bronz seviye ve altı seviyedekilere aldığı sürekli hasarın yüzde yirmisini azaltır.
Moda özelliği iki, savaş alanını terk edin. Bronz seviye Lord savaş alanı sıralamasında, yeşil bronz seviye bölge yeniden doğuş jetonunuz varsa ve tarafınız dezavantajlıysa, Lord yenilgiyi gönüllü olarak kabul etme ve Lord savaş alanı sıralamasından otomatik olarak çekilme hakkına sahiptir. Moda özelliği üç, giydiğiniz ekipmanı veya moda kıyafetini gizlemeyi ve yalnızca dış dünyadaki yaşam formları tarafından görülmesini istediğiniz kıyafetleri göstermeyi seçebilirsiniz. Moda kıyafeti özelliği dört, rahatlık ve üç. Güncel moda kıyafeti tamamlığı, beş bölü beş. Giriş, sayısız ırkın savaş alanı için sınırlı bir moda kıyafeti. Sadece normal ekipmanın sahip olması gereken işlevlere sahip olmakla kalmıyor, aynı zamanda Lord savaş alanında bazı benzersiz işlevlere de sahip. Yüce İrade çok iyi anlıyor. Etkinliğe özel moda kıyafeti yaratıldı. Zhou Zhou içini çekti. Bu dört moda karakteristiğine gelince, ilki hakkında söylenecek pek bir şey yok. Normal savunma ekipmanlarının sahip olduğu bir ekipman yeteneğiydi. İkincisi daha ilginçti. Bu, Lord savaş alanında yenilen lordlar için onurlu bir yenilgi anlamına gelmeli ve Lord'un kaybetmeden önce ölmenin ne demek olduğunu deneyimlemek zorunda kalmasını önlemelidir. Gelecekte güçlü düşmanlarla karşılaştığında bunu kullanabilmelidir. Bu yüzden Zhou Zhou da bundan oldukça hoşlanmıştı. Moda özelliği üç ve dört, her ikisi de daha çok destekleyici roller aldı. Bir miktar faydası oldu ama çok fazla değil. Daha sonra Zhou Zhou savaş alanı dükkanını açtı ve güncellenen içeriye baktı ve ardından kaşlarını kaldırdı. Çünkü yeşil bronz kademe savaş alanı dükkanının eskisine göre çok değiştiğini fark etti. bir. Gök mavisi gezegen insan ırkı binası Zafer Takı'nın mimari planı parçası, yedide bir, kalan satın almalar, bir, fiyat, beş yeşil bronz kademeli bölge jetonu. iki. yüz adet belirlenmiş siyah demir kademe temel seviye asker profesyoneli, kalan satın almalar, on fiyat, bir yeşil bronz kademe bölge jetonu. üç. on belirlenmiş yeşil bronz kademe temel seviye yaşam tarzı profesyoneli, kalan satın almalar, on fiyat, bir yeşil bronz kademe bölge jetonu. dört. Yeşil bronz kademe diriliş jetonu, sadece Lord savaş alanına özel, kalan satın almalar, on fiyat, bir yeşil bronz kademe bölge jetonu. beş. Yeşil bronz kademe bölge yeniden doğuş jetonu, sadece Lord savaş alanına özel, kalan satın almalar, on fiyat, üç yeşil bronz kademe bölge jetonu. altı. Yeşil bronz kademe bir sıralama, kalan satın almalar, bir fiyat, beş yeşil bronz kademe bölge jetonu. yedi. bir siyah demir kademe usta hizmetçi bölge sözleşmesi, kalan satın almalar, bir fiyat, on siyah demir kademe bölge jetonu. sekiz. Çağırma kapısı sıfırlama kartı, kalan satın almalar, on fiyat, bir siyah demir kademe bölge jetonu. Zhou Zhou sıralamaya hayretle baktı. Öncelikle orijinal siyah demir kademe bölge yeniden doğuş jetonu, diriliş jetonu ve siyah demir kademe bir sıralama kaybolmuştu. Bu üç malın dışında, diğer siyah demir kademesi savaş alanı malları hala muhafaza ediliyordu.
Sadece bu kadar da değil, Zhou Zhou yeşil bronz kademeye geçtikten sonra, buna karşılık gelen yeşil bronz kademe değişim öğeleri de eklendi. Bu malların değişim fiyatı da siyah demir kademe bölge jetonundan bronza kademe bölge jetonuna değişti. Bu mallar arasında Zhou Zhou'nun en çok dikkatini çeken şey şuydu. Doğal olarak gök mavisi gezegenindeki bir numaralı insan ırkının plan parçasıydı. Zafer Takı. Zhou Zhou bu binanın adını küçüklüğünden beri duyuyordu. Başlangıçta yüksek kıtaya geldikten sonra bu tarihi yapıyı görme şansı bulamayacağını düşünüyordu. Gök mavisi gezegeninde bir insan ırkının oluşumu şeklinde tekrar karşısına çıkacağını beklemiyordu. Zhou Zhou merakla detaylara tıkladı. İnşaat planı adı, Zafer Takı yedide bir. İnşaat planı seviyesi, özel benzersiz. İnşa planı etkisi, görkemli zafer, Lord ve askeri profesyoneller tebaası savaştan zaferle döndüklerinde ve zafer takından geçtiklerinde, Lord ve askeri profesyoneller tebaasındaki terfi enerjisi, yüzde seksen in üzerine çıkmışsa, eksik olan terfi enerjisini doğrudan elde etme ve doğrudan güç aleminde bir atılım elde etme şansı, yüzde ellidir. İnşaat planı açıklaması, Gök Mavisi gezegenindeki insan ırkının planı, dün savaş alanından ordunun bugün muzaffer dönüşüyle ilgili iyi haberler geldi. Zhou Zhou zafer takının inşa etkisini gördüğünde aklında tek bir düşünce vardı. Sahip olmalıyım. Bu zafer takının inşa işlevi, savaş tanrısının kutsamasıyla mükemmel bir uyum içindeydi. Bu iki lord yeteneği, onun gücünü ve gök mavisi gezegenindeki insan ırkının yapılarını artırdığında, emri altındaki askeri profesyonellerin gücü de artmayacak mıydı? Daha sonra bu planın seviye açıklamasını fark etti. Özel benzersiz. Peki bu ne anlama geliyor? Zhou Zhou biraz şaşırmıştı. Eğer bu eşsiz bir plan olsaydı, her yeşil bronz kademe lordu bunu nasıl takas edebilirdi? Tam da düşündüğü gibi. Bir satır yazı belirdi. Yüce İrade Bildirimi bir. Zafer takının toplam yedi adet plan parçası vardır. İlk altı plan parçası, her gök mavisi gezegen lordu karşılık gelen lord savaş alanı rütbesine ulaştığında değiştirilebilir. Ancak yedinci plan parçası tek plan parçasıdır. Sadece destansı kademeye ulaşmış veya en güçlü lord unvanını elde etmiş aynı ırktan lordlar bunu satın alabilir. Yüce İrade Bildirimi iki. Son plan parçası elde edildiğinde, diğer lordların elindeki plan parçaları kaybolacak. Zafer Takı, gök mavisi gezegeninin insan ırkının tamamlanmış planı olacak. Zhou Zhou, Yüce İrade'nin bildirimlerine düşünceli bir şekilde baktı. Sıralamadaki yükseliş hızını arttırması gerektiği anlaşılıyordu. Daha sonra savaş alanı marketine baktı ve Zafer Takı plan parçası ve siyah demir kademe usta hizmetçi sözleşmesi karşılığında beş yeşil bronz kademe bölge jetonu ve on siyah demir kademe bölge jetonu harcadı.
Daha sonra sahip olduğu bölge jetonlarına baktı. Sadece iki yeşil bronz kademe bölge jetonu ve üç siyah demir kademe bölge jetonu kaldığını fark etti. Yarın başka toprakları fethetmemiz gerekiyor. Zhou Zhou düşündü. Bölge jetonu kesinlikle yeterli değildi. Bundan sonra askerleri Lord'un savaş alanında savaşmaya devam ettirmek için acele etmedi. Sonuçta askerler tam bir gündür savaşıyorlardı. Demirden olsalar bile böyle savaşmaya devam edemezlerdi. Neyse ki vakit vardı. Sayısız ırkın savaş alanı etkinliğinin henüz ilk günüydü. Askerler moral ve dayanıklılıklarını tamamen topladıktan sonra yarın sıralama oyunu oynamak için hala zaman vardı. Hava henüz kararmamıştı. Zhou Zhou bir an düşündü ve Bai Yuejing ve Wukin'i çağırması için birini gönderdi. Yaşlı Bai'den Balıkpınarı kasabasındaki bir hastayı tedavi etmesini istedikten sonra, onu ve Wukin'i Nezario'nun sırtına aldı ve Balıkpınarı kasabasına doğru uçtu. Bölüm yüz yetmiş iki Tıbbi Sistemin Çarpışması. Balıkpınarı kasabasında. Zhou Zhou geldikten sonra üçünü de Zhang Li'nin yeni rüzgar terzi dükkanına götürdü. Hocam, üstad, ben buradayım. Bao Xiuer dükkanın girişine varır varmaz heyecanla bir hediyeyle içeri koştu. Zhou Zhou ve diğerleri içeri girmeden önce birbirlerine bakıp gülümsediler. Kaç yaşındasın? Neden hala deli bir kız gibi davranıyorsun? Eve girer girmez Zhang Li'nin Bao Xiuer'e sevgiyle baktığını gördüler. Ben henüz büyümedim. Her zaman öğretmenimin kızı olacağım. Bao Xiuer kıkırdadı. Evet evet. Bu sefer Lord ve Alevli Güneş şehrindeki iki önemli isim benimle birlikte. Kendine geldi ve hemen konuştu. Öğretmen Zhang. Sizi rahatsız ettiğimiz için özür dileriz. Zhou Zhou içeri girdiğinde gülümseyerek şöyle dedi. Efendim, ne diyorsunuz? Önce avluya gidelim. Xiuer, önce Lord'u ve diğerlerini dinlendir. Önce dükkanı kapatacağım, sonra geri döneceğim. Zhang Li hemen ayağa kalktı ve şöyle dedi. Bao Xiuer başını salladı ve Zhou Zhou ve diğer ikisini avluya götürdü. Bir odaya oturdular ve hızla yerel spesiyaliteler servis ettiler. Çok geçmeden Zhang Li geri döndü. Bu kıdemli, Alevli Güneş şehrimizin Alevli Güneş Lejyonu'nun yardımcı komutanıdır, Lejyon komutanı Wu, Bukin. Aynı zamanda Aurora Krallığı'nın önceki büyük generalidir. Bao Xiuer, Bukin ve Bai Yuejing'i öğretmenine tanıttı. Uzun zamandır yaşlı usta Wu'nun adını duydum. Bugün seni nihayet şahsen gördüm. Zhang Li saygıyla konuştu. Wukin'in adını, Aurora Krallığı'nın bir tebaası olmadan önce duymuştu. Bu büyük adamın neden Lord'una katıldığı sorusuna ise pek şaşırmamıştı. Bunun nedeni, son zamanlarda Balıkpınarı kasabasında Wukin de dahil olmak üzere Aurora Krallığı'nın emekli birçok ileri geleninin Alevli Güneş şehrine katıldığına dair söylentilerin olmasıydı.
Dolayısıyla bunu ancak şimdi doğruladı. Wu Qing gülümsedi ve başını salladı. Bu yaşlı beyefendiye gelince, o da çok etkileyici. Bu beyefendinin soyadı Bai'dir. Emekli olmadan önce Aurora Krallığı'nın imparatorluk doktoru ve Aurora Krallığı Hekimler Derneği'nin başkan yardımcısıydı. Bu sefer burada olmamızın asıl sebebi, yaşlı Bai'nin büyük üstadın durumuna bir göz atmasını ve onu tedavi etmenin bir yolu olup olmadığını görmesini sağlamak. Bao Xiuer başını salladı ve Bai Yuejing'i ciddiyetle tanıttı. Her zaman sakin olan Zhang Li, öğrencisinin tanıtımını duyduktan sonra hemen ayağa kalktı ve heyecanla Bai Yuejing'e baktı. Öğretmenimi gerçekten kurtarabilir misin? Heyecanla sormadan edemedi. Sakin ol. Ustanızı gördükten sonra bir yargıya varabilirim. Bai Yuejing hiçbir şeyi garanti etmedi. Elmas kademe orta seviye bir doktor olmasına rağmen dünyada her zaman her türlü hastalık vardı. Hiçbir doktor hastayı görmeden başkalarını iyileştirebileceğinin garantisini vermeye cesaret edemedi. Üzgünüm. Çok heyecanlandım. Zhang Li bunu duyduğunda sakinleşti ama Bai Yuejing'e beklentiyle baktı. Bu noktaya geldiğimize göre. Hadi şimdi yaşlı Li'yi görmeye gidelim. Zhou Zhou dedi. Hava kararıyor. Efendim, buraya aceleyle gelmekten zaten çok yorulmuşsunuz. Öğretmenimin yanına gitmeden önce bir yemek yiyip dinlensek olmaz mı? Öğretmenin durumu şu anda hala nispeten stabil. Biraz zaman alsa da sorun olmayacak. Zhang Li biraz utanmıştı. Hasta en önemlisidir. Bunu geciktiremeyiz. Artık gitsek iyi olur. Bai Yuejing başını salladı. Diğer taraf zaten bunu söylediği için diğerlerinin itirazı yoktu. Bunu gören Zhang Li, herkesi Li Huyu'nun odasına götürdü. Zhou Zhou, yaşlı Li Huyu'nun odasına vardığında herkesin sessiz olmasını istedi. Sonra, Bai Yuejing'in tek başına öne doğru yürüdüğünü gördü. Li Huyu'nun karşısına oturdu ve elini kalbinin üzerine koydu. Vücudundan soluk beyaz bir ışık yayan nazik enerji parçacıkları fışkırdı ve Li Huyu'nun kalbine girdi. Bai Yuejing gözlerini kapattı. Li Huyu'nun durumunu hissetmeye başladı. Yüksek kıtadaki insan doktorların tedavi sistemi, gök mavisi gezegenindekinden çok farklıydı. Hekimler birer meslek mensubu olduklarından, yalnızca hekimlere ait olan olağanüstü meslek mensubu yetkisini doğal olarak kavramışlardı. Yani hastalara normal muamele şekli şu şekildeydi. Doktorun bedenindeki olağanüstü kademe enerjisini hastanın kalbine ve kanına kaynaştırırdı. Sonra, kalbin kanı iterek doktorun olağanüstü kademe enerjisini hastanın bedeni boyunca dolaştırmasına izin verirdi. Bu yöntemi hastanın tüm bedenindeki durumu algılamak için kullanırdı. Hekimin seviyesi ne kadar yüksekse bu yöntemle hastanın durumunu o kadar iyi anlayabilir.
Hatta doktorların olağanüstü kademe enerjisiyle hastaları bile iyileştirebiliyor. İşte tam bu sırada Bai Yuejing bu yöntemi kullandı. Bir an sonra Bai Yuejing gözlerini açtı ve derin bir şekilde kaşlarını çattı. Ustanız uzun süre uykusuz ve aç kalmanıza sebep olacak bir şey mi yaptı? Zhang Li'ye baktı ve sordu. Zhang Li'nin gözleri boştu. Sonra bir şey düşünmüş gibi göründü ve belirsizlikle başını salladı. Öyle görünüyor ki. Öğretmenimden ayrı yaşadığım zamanlarda, her türlü üst düzey tekstil malzemesi arıyordu. Nispeten üst düzey bir kostüm yapmak istiyor gibiydi. Öğretmenimi tekrar gördüğümde zaten böyleydi, diye cevap verdi. Bai Yuejing başını salladı. Sonra başını salladı. Olağanüstü seviye bir terzinin vücudundaki kan özünün ve potansiyelinin çoğunu tüketmesini sağlayabilecek bir ekipman, destansı kademe bir ekipman olmalıdır. Zhou Zhou ve diğerleri şok oldular. Vücudundaki kan özünün ve potansiyelinin çoğunu sadece destansı kademe bir ekipman yapmak için mi tüketti? Baoxiuer'in büyük ustası olağanüstü seviye bir terzi miydi? Akıllarına hemen birçok spekülasyon geldi. Hocamın bir çaresi var mı? Zhang Li sormadan edemedi. Çok zor. İç organlarının fonksiyonu sıfıra yakın. Öz kanının büyük kısmı da tükendi. Onun potansiyeli bile beyaz platin seviyesine düştü. Açıkçası, onun hala hayatta olması bence bir mucize. Bai Yuejing başını salladı. Elmas kademe orta seviye imparatorluk doktoru olarak gençliğinden beri sayısız hasta görmüştü. Ama yine de Li Huiyu gibi canlı gibi görünen ama aslında ölümün kıyısında olan birini nadiren görmüştü. Zhang Li'nin yüzü soldu. Bai Yuejing onu teselli etmek üzereydi. Şu anda vazgeçmeyin. Hala hayatta kalma şansınız var. Aniden zihninde ciddi ve yaşlı bir ses yankılandı. Bai Yuejing şaşkına dönmüştü. Sonra tepki gösterdi. Bu, İmparatorluk Atalar Tapınağı'nın büyük hekimi, acil durumlar için bin altın değerinde temel reçeteler kitabının yazarından gelen bir bildirimdi. Ona nasıl davranabilirim? Hemen içinden sordu. Hastanın iç organları tükenmiştir, potansiyeli azalmaktadır, yaşamı sona ermek üzeredir. Sıradan yaşam kurtarma yöntemleri artık işe yaramamaktadır. Şimdi en önemli şey hastanın fiziğini ve ruhunu normal bir duruma getirmektir. Sonra potansiyelini geri kazandırmak ve canlılığını geri kazandırmak için harika bir tonik kullanmaktır. Sonuç olarak hasta, iyileşme ve yaşam formunun potansiyelinin kendi kendini iyileştirme yöntemiyle iyileştirilebilir.
Açıklayayım. Not alın. üç litre zencefil suyu, iki litre kömürleşmiş kaplan kemiği, beş litre bin yıllık ginseng, on litre apandisit. Bai Yuejing bunu kaydetmek üzereydi ama bunu duyduğunda hemen kafası karıştı. San Simiao bir şey düşünmüş gibi sesi aniden kesildi. Sonra gülümsedi. Şaşkındım. Senin tarafının alternatif bir dünya olduğunu unutmuşum. O zaman şunu bir başka şekilde söyleyeyim. Herhangi bir düşünceniz varsa, istediğiniz zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. iki litre beyaz gümüş kademe şifalı bitki, kan dutu ağacı özü, bir litre beyaz gümüş kademe şifalı bitki, orkide ruh otu, beş parça beyaz gümüş kademe şifalı bitki, üç ruh su yaprağı, üç yeşil bronza kademe şifalı bitki, altı gözlü hayalet çiçeği. Son olarak, hastaya olağanüstü kademe potansiyel iksiri şişesi verin. Dünyanızın potansiyeli olağanüstüdür. İyi kullanılırsa ilahi seviyedeki tıptan aşağı kalmaz. Rehberliğiniz için teşekkür ederim. Çok faydalandım. Bai Yuejing şaşkınlıkla söyledi. San Simiao'nun verdiği reçete sayesinde tedavi fikrini zaten biliyordu. İki tıbbi sistemin çarpışması ve kesişmesi ona ilham verdi. Hatta olağanüstü doktorluk yolunu gördüğünü bile hissediyordu. Bai Yuejing, o anda, acil durumlar için bin altın değerindeki temel reçeteleri kendisine güvenli bir şekilde saklaması için teslim eden lorduna daha da minnettar oldu. Bu onun için neredeyse büyük bir fırsattı. Bu sırada San Simiao'nun sesi artık aklında değildi. Bunu gören Bai Yuejing, Zhou Zhou'nun karşısına çıktı ve ona San Simiao ile aralarında geçen konuşmayı anlattı. Zhou Zhou biraz şaşırmıştı. Sonra tereddüt etmeden olağanüstü kademe potansiyel ilerleme iksiri talebini kabul etti. Artık insanları kurtarmak daha önemliydi. Ayrıca tüm ırklardan yaşayan her lord, resmi lord olduklarında ödül olarak bir şişe olağanüstü kademe potansiyel ilerleme iksiriyle ödüllendiriliyordu. Olağanüstü kademe potansiyel iksirinin tamamını mı kullanmıştı? Sonra tekrar kapardı. Zhou Zhou düşmana böyle bir şey yaptığı için hiç suçluluk hissetmiyordu.